Şu an kaç yaşındasın?
20 yaşındayım.
Ama hala yasa şeysin, dahilsin.
Oğlum siz bana niye bir şey söyleyeceğim?
Hala yasağa dahilsin.
Bir dakika. Ben küçük muamelesi niye yapıyorsunuz bana? Ben 20 yaşındayım amına koyayım chat.
Lan ben de 24-25 gün sonra 20 yaşındayım.
Zorba. Zorba.
Niye böyle yapıyorsunuz? 20 yaşındayım amına koyayım ya.
Bana ne alıyorsun? Doğum günü hediyesini alıyorsun bana.
Ya siktir git, ne doğum günü hediyesi? Oğlum taşınıyorum taşınıyorum. Param yok amına koyayım. Bitti param. Bitti bitti.
Ayıp
Bitti yok param yok. Kalmadı.
Ayıp ediyorsun.
Oku. Oku şöyle ya.
La te'huzuhu sinetun ve la nevm.
Oku he. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Ve la yuhitun bi şey'in min ilmihi illa bima şa.
Amin. Ne oldu, bitti mi? Gitmedi ha bu arada, okudun da gitmedi ha. Oku oku. Oku daha oku, bitme gitmemiş oku daha. Oku daha gitmemiş oku. Sen niye Okumayı bıraktın ya?
çok rahatsız edici ya.
Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum niye okumayı bıraktın? Dilin mi gitti senin ya? Abicim oku.
Sen oynadın mı lan İblis'i?
Fuat oynadı İblis'i.
Oynamam. Bir sonraki oyununu bekliyorum.
Eray oynama kanka.
Sana!
Oynama. Asla oynama.
Oynamam.
Aa buldum anahtar.
Abi.
Cyber. Kiler nerede kiler?
Gel benimle.
Abi.
Abi.
Abi. Abi.
Cyber.
Heh.
Kiler nerede kiler?
Piçe bak, ne bileyim, evin krokisini ben çizdim.
Orospu yuvarlak niye çeviriyorsun o zaman gel benle değil.
İblis mi ben kaçar, iblis mi ben kaçar.
Bihter. Bunu inanarak mı söylüyorsun?
Yakmayın, yakmayın.
Tamam, ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa! Yanıyorsun.
Dursana oğlum dur.
Bu kadar korktuğuna göre çekindiğin çok şey var.
İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalyeye yardım edin dedim. Bu hayatta biler kaybediyor.
Kanka, kanka karı geldi karı. Şunu al, UV tutun, UV tutun şuna. Oğlum sırtından. Ben bir tane.
Oğlum bak Ferit abi gider ha bak kalpten, vallahi diyorum.
Kendini bilmez Kemal'im. Bu kadar çocuk burada günahını almaya utanmıyor musun? Şu haline bak.
Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk.
Bunun burada ne iş var? Burada gelmiyordu buraya. Buraya gelmiyordu bunlar.
Demek ki aşağıda bir şeyler yapmış.
Kemal ya koyayım Kemal sen mi korkacaksın? Yürü önden.
Hayır beni alma. Beni alma.
Ananı böyle mi bir oyun bu? Oğlum oyunu daha açtım tıkladım gibi.
Abone olmam orası. Ben oldum. Tamam. <laughs> Hangi kameraya?
Çık bu evden.
Ya oğlum.
İnsan yaratık senden korktum çık.
Korkudan avladım az önce. Korkudan avladım ne?
Tamam light edit ya.
Ay çok korktum.
Bak yine sayı artıyor bizde amına koyayım hiç tık yok bizde.
Ne oluyor? Ne oluyor? Baba dua okusana bir şeyler söylesene kalkın bir şeyler yapak ya.
Dur dur. Yardım et yardım et yardım et bana yardım et ben yayındayım yayındayım. Orospu karı ya.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Ne oluyor?
Ben bok yedim.
Neden Behlül'le
86 mı?
evlenmemi istemiyorsunuz?
Aa birine çok kötü şeyler oluyor.
Neden istemiyorsunuz? Cevap verin. Vedalaşma zamanı geldi.
Nefesi ensem.
Lan!
Tamam. Tamam öldü öldü.
Koş koş koş. En arkada ben varım. Durun. Bir iki adım ne olur durun. Bir adım durun. Yukarı çıkayım sonra. Geliyor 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 geliyor. Kayboldum.
Allah kahretsin. Arkamdaymış.
Abi.
Yani bana bu oyunu oynatmanızın imkanı yok. Kendi yansımamı gördüm.
Salak amına koyayım ya.
Aklım gitti.
Ya Eray.
Ne var lan?
Yine reklam yedim sikeceğim.
Evet şimdi reklam basılmış.
Reklam yedin. Ben atmıyorum ki oğlum reklam ya.
Bir buçuk dakika yedim ya.
<laughs> Allah Allah.
Tamam en çok sen kazanacaksın, en çok sen taşınıyorsun ya.
Şu koridorda neler olacak biliyor musun şu an?
Allah belanı versin.
Bayılıyor bana, bayılıyor ya. Bana bayılıyor. Oğlum sakalım var daha burada. Aç bana aç.
Nerede Medik var mı Medik?
Selamun aleyküm.
Medik var mı?
Çağrı yaratık geldi.
Beni yakalayacak. Nereye seni kaldırıyorum aptallar?
Ne olursun. Elektrikler oldu.
Belki bir şey yaparsam beni yakalamaz. Dur bakayım.
Benim arkada, benim arkada. Beni alın, beni alın, beni alın, beni atla. Peşimde, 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 peşimde.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz bozuk
Fare buldum.
Yok yok, bitti.
Kaçın çabuk. Kaçın, ben onu tutarım. Gidin. Ailenizi kurtarın. Hadi bakalım. Hadi lan. Hadi kim daha iyi?
Baba
Benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Ben bile hakkı bir şeyler yapın. Hadi lan. Medkit ver, medkit ver.
Yat yat.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Oluyor?
Ne oldu?
Oğlum ne oldu bana?
Elektrik mi verdi?
Elektrik verdi bana ya.
Lan ne gelmiyor be?
Oğlum 86 diyor.
Ya sus.
Git! Yerimizi belli edeceğim Bilal.
Delirdi delirdi ama. Kaç direkt kaç gel. Kaldırdım. Gel direkt.
Kaldıracağım kaldıracağım, geldim geldim. Bak kit yok bende. Kit lazım.
Sat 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 sat.
Aslı merak etme.
Bodrum gel, Bodrum gel, Bodrum gel, Bodrum gel.
Ulan ya, light edit ya. Oo dur. Şunu da al bakayım.